Tyrion. Kral kapısının ötesinde çamurdan, külden ve yanık kemik parçalarından başka bir şey kalmamıştı. Buna rağmen şehir duvarlarının gölgesinde yaşayan insanlar vardı. Diğerleri, diğerleri el arabalarında ya da fıçılarda balık satıyordu. Tyrion atıyla geçip giderken üstündeki gözleri hissediyordu. Soğuk, öfkeli ve anlayışsız gözler. Şimdi onunla konuşmaya ya da onun <clears throat> şimdi onunla konuşmaya ya da onun yolunu kesmeye cesaret edemiyorlardı. <clears throat> Yağlı siyah zırhının içindeki Bronn onun yanındayken. Ama yalnız olsaydım beni aşağı çeker, tıpkı Preston Greenfield'da yaptıkları gibi yüzümü kaldırım taşıyla ezerlerdi diye düşündü. Farelerden daha hızlı döndüler diye şikayet etti Tyrion. Onları bir kez yaktık. Bundan bir ders çıkaracaklarını sanırsın. Bana birkaç düzine altın pelerini ver, hepsini öldüreyim dedi Bronn. Öldüklerinde geri gelemezler. Hayır ama yerlerine yenileri gelir. Onları rahat bırak. Ama duvara yine kulübeler ama duvara yine kulübeler dayamaya başlarlarsa hepsini hemen yerle bir et. Bu aptallar ne düşünürse düşünsün savaş henüz bitmedi. Tyrion ilerideki çamur kapısına baktı. Şimdilik yeterince gördüm. Yarın sabah lonca ustalarıyla birlikte gelir, planlarını inceleriz. <clears throat> İç geçirdi. Pekala. Bunların, pekala. Bunların çoğunu ben yaktım ve benim baştan inşa etmem adil olacaktır sanırım, diye düşündü. Aslında bu görev Tyrion'un amcasının olmalıydı ama sağlam, sarsılmaz, yorulmaz Sir Kevan Lannister, Nehirova'dan gelen oğlunun ölüm haberini getiren kuzgundan... Hmm. Aslında bu görev Tyrion'un amcasının olmalıydı ama sağlam, sarsılmaz, yorulmaz Sir Kevan Lannister, Nehirova'dan gelen ve oğlunun ölüm haberini getiren kuzgundan beri kendinde değildi. William'ın ikizi Martin de Robb Stark tarafından esir alınmıştı ve ikizlerin ağabeyi Lancel bir türlü iyileşmeyen iltihaplı bir yaranın pençesinde hala yataktaydı. Bir oğlu ölen, bir diğeri Ağır yaralı ve ötekisi ölümcül tehlike altında olan Sir Kevan yas ve korkuyla tükeniyordu. Lord Tywin kardeşine her daim güvenmişti ama şimdi cüce oğluna güvenmekten başka güvenmekten ve ona dönmekten başka seçeneği yoktu. Yeniden inşa etmenin bedeli son derece fahiş olacaktı ama yapacak bir şey yoktu. Kral toprakları diyarın en büyük limanıydı. Tek rakibi Eskişehir'di. Nehir tekrar açılmalıydı ve bu ne kadar çabuk olursa o kadar iyiydi. Peki lanet olası sikkeleri nereden bulacağım, bulacağım diye düşündü. Bu soru Tyrion'un on beş gün önce kuzeye yelken açan serçe parmağı özlemesi için neredeyse yeterliydi. O Lysa Arryn'la yatağa girip vadiye hükmederken ben onun arkasında bıraktığı pisliği temizlemek zorundayım. Buna karşın Lord Tywin Tyrion'a kayda değer bir iş vermişti. Altın pelerinlerin kumandanı çamur kapısından el sallarken babam beni <clears throat> babam beni Casterly Kayası varisi ilan etmiyor ama mümkün olan her yerde kullanıyor diye düşündü Tyrion. <clears throat> Kapının <clears throat> kapının ardındaki pazar yeri hala üç fahişenin hakimiyetindeydi fakat mancınıklar hareketsizdi ve taş toplarıyla zift fıçıları kaldırılmıştı. Büyük ahşap iskeletlere tırmanan çocuklar vardı. Kaba yünden kıyafetler giymiş maymunlar gibi yukarı çıkıyor, fırlatma kollarına tüneyip birbirlerine bağırıyorlardı. Mancınıkların ikisi ikisinin arasında geçer, ikisinin arasından geçerlerken bana hatırlat da Sir Addam'a buraya birkaç altın pelerini göndermesini söyleyeyim dedi Tyrion Bronn'a. Aptal bir çocuk düşüp belini kırabilir. Yukarıdan bir bağırış duyuldu ve bir gübre yığını Tyrion'la Bronn'un bir adım önüne düştü. Tyrion'un atı şahlandı. Onu neredeyse sırtından aşağı atıyordu. Atını kontrol altına aldığında tekrar düşündüm de dedi Tyrion. Bırak da bu sefil veletler kaldırım taşlarına çarpıp fazla olgunlaşmamış kavunlar gibi dağılsınlar. Tyrion'un ruh hali ha <laughs> Tyrion'un ruh hali karaydı ve bunun tek sebebi birkaç sokak çocuğunun onu dışkı yağmuruyla ıslatmak istemesi değildi. Tyrion'un evliliği her gün çekilen bir ızdıraptı.
Sansa Stark hala bakireydi ve kalenin yarısı bundan haberdarmış gibi görünüyordu. Tyrion bu sabah atını eğerlerken iki seyis yamağının onun arkasından kıs kıs güldüğünü duymuştu. Atların bile güldüğünü duyar gibi olmuştu Tyrion. Yatak odasının mahremiyetini korumak umuduyla kendini tehlikeye atmış ve yatağa sokma törenini engellemişti ama bu umut çok çabuk suya düşmüştü. Ya Sansa her biri Cersei'nin muhbiri olan oda hizmetçilerinden birine sır verecek kadar aptaldı ya da bu durumun suçlusu Varys ve onun küçük kuşlarıydı. Ne fark ederdi? Nihayetinde herkes Tyrion'a gülüyordu. Kızılkale'de bu evliliği bir eğlence kaynağı olarak görmeyen tek kişi Tyrion'un Lady karısıydı. Sansa'nın perişanlığı her gün çoğalıyordu. Tyrion kızın nezaket duvarını memnuniyetle kırıp onu elinden geldiğince teselli etmek isterdi ama bu işe yaramazdı. Hiçbir söz onu Sansa'nın gözünde kabul edilir yapmayacaktı ya da daha az Lannister. Tyrion'a verdikleri eş buydu. Hayatın geri kalanında yanında olacaktı ve Tyrion'dan nefret ediyordu. O büyük yatağın içinde birlikte geçirdikleri gecelerde <clears throat> o büyük yatağın içinde birlikte geçirdikleri gecelerde başka bir işkence kaynağıydı. Gecelerde başka bir işkence kaynağıydı. Tyrion alışkanlığı öyle olsa da çıplak uyumaya Hı, Tyrion'un alışkanlığı çırılçıplak yatmak normalde. Bütün üstünü başını <laughs> açıp öyle üryan bir şekilde yatmak gibi bir alışkanlığı var Tyrion'un. Tyrion alışkanlığı öyle olsa da çıplak uyuma, uyumaya dayanamıyordu artık. Karısı nezaketsiz bir söz söylemeyecek kadar iyi eğitilmişti ama Tyrion'un vücuduna her bakışında gözlerinde beliren tiksinti Tyrion'un dayanabileceğinden fazlaydı. Tyrion Sansa'nın da gecelikle yatmasını emretmişti. Onu istiyorum diye fark etti. Kış yarını istiyorum ama onu da istiyorum. Bir kadın, bir çocuk ya da her neyse. Onu avutmak istiyorum. Onun güldüğünü duymak istiyorum. Bana kendi arzusuyla gelmesini istiyorum. Bana sevinçlerini, hüzünlerini, şehvetini getirmesini istiyorum. Dudakları acı bir gülümsemeyle kıvrıldı. Evet, Jaime kadar uzun, yürüyen dağ Sir Gregor kadar güçlü olmak da istiyorum. Çünkü bu lanet olası özellikler işe yarıyor diye düşündü.
Hiç istemeden şeyi düşündü. Kızın düğün haberini başkasının değil, onun ağzından duymasını istemişti. Bu yüzden düğünden önceki gece Varys'e kızı getirmesini emretmişti. Yine hadımın odasında buluşmuşlardı. Shae deri yeleğinin bağcıklarını çözmeye başladığında Tyrion kızın bileğini yakalayıp onu geri itmişti. Bekle, demişti. Bilmen gereken bir şey var. Yarın sabah Sansa Stark'la evleniyorsun. Biliyorum, dedi kız. Tyrion bir an için sözsüz kalmıştı. Henüz Sansa bile bilmiyordu. O gece değil. Nasıl bilebilirsin? Varys mi söyledi? Lollys'i septe götürdüğümde Sir Talat uşaklardan birine söylüyordu. O da Sir Kevan'la babanın konuşmasını duyan bir hizmetçi kızdan öğrenmiş. Shae elini Tyrion'un kıskacından kurtarıp elbisesini çıkarmıştı. Her zamanki gibi elbisenin altında çırılçıplaktı. Umrumda değil, dedi kız. O küçük bir kız sadece. Onun karnını şişirip bana döneceksin. Tyrion'un bir yanı biraz daha az aldırmazlık. <clears throat> Tyrion'un bir yanı biraz daha az aldırmazlık ummuştu. Ummuştu diye alay etti kendiyle. Ama şimdi daha iyi biliyorsun cüce. Ama şimdi daha iyi biliyorsun cüce. Sahip olabileceğin tek aşk şey. Çamurlu yol kalabalıktı ama askerler ve şehir halkı iblis ve koruması için yol açtı. Çukur gözlü çocuklar sürü halinde ayak altında dolaşıyordu. <clears throat> Bazıları sessiz bir yalvarışla yukarı bakarken bazıları yüksek sesle yakarıyordu. Tyrion kesesinden bir avuç dolusu bakır sikke çıkarıp havaya saçtı. Çocuklar itişip bağırarak sikkeleri kapmak için koşturdu. Şanslı olanlar bu gece bayat bir ekmek somununun ucunu satın alabilecekti. Tyrion pazar yerlerini hiç bu kadar kalabalık görmemişti ve Tyrell'lerin getirdiği onca yiyeceğe rağmen fiyatlar hala korkunç derecede yüksekti. Bir kavun için altı bakır, bir kile mısır için bir gümüş geyik, bir sığırın bir yanı ya da altı cılız domuz için bir ejderha. Evet. Burada her bir paranın meta değeri bir nevi kuru verilmiş. Ne diyor? Bir sığırın bir yanı ya da yani yarım sığır bir ejderha. Demek ki bir tam sığır iki ejderha.
İki ejderha. Geçen bölüm Vargo Hoat ne demişti? Onun, onun elini babasına göndereceğim demişti. Ve bize bin altın ejderha göndermesini söyleyeceğim demişti. Bin altın ejderha bu durumda beş yüz tane sığır yapıyor. altı bin tane de domuz yapıyor. Yani Jaime'nin değeri acaba altı bin domuz veya, veya beş yüz tane sığır mı? <clears throat> Yani Tywin'in gözünde bence çok daha fazlasıdır. Vargo Hoat'ın ne kadar salak olduğunu da bir göstergesi. Buna karşı müşteri sıkıntısı yok gibi görünüyordu. Bir deri, bir kemik adamlar ve çelimsiz kadınlar at arabalarının ve tezgahların başında toplanmıştı. Onlardan bile perişan haldeki diğer insanlar asık yüzleriyle sokak arabalarının ağzından bakıyordu. Kancanın ayağına vardıklarında bu taraftan dedi Bronn. Eğer hala niyetliysen öyleyim. Nehir kıyısı çok uygun bir nehir kıyısı çok uygun bir mazeret yaratmıştı ama Tyrion'un bugün başka bir amacı vardı. Keyif aldığı bir iş değildi fakat yapılmalıydı. Yüksek Aegon tepesinden dönüp Visenya'nın eteğinde... Hmm. Bu bölümü burada bitiriyorum. Bırakıyorum. <clears throat> Çünkü hmm, şöyle kısa bir okuma oldu ama en azından yani en azından bir okuma oldu. Nasıl söyleyeyim, bazen <clears throat> bazen daha yoğun olur. Çok daha yoğun. Yani <clears throat> şimdi bu bölümü burada noktalıyorum. Bir sonraki, yani bitirmiyorum. Tyrion'un devam bölümüyle sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.